Hay hay hay. Bakın neler varmış. Tüm piramitlere gece olarak bir... O da neydi? Piramit, sen gece gece ne yapıyorsun? <sighs> Ne yapayım? Evet, ne yapıyorsun yani? E, trenlere bakıyorum. Uyu sen uyu. Sabah bakarız. Yo yo. Beni çıldırtma. Geç şuraya. Allah'ım ya. Şimdi devam taşımaya devam edebiliriz. Hoy hoy hoy. Bakalım şapkamda hediye kalmış mı? Tamam, kalmış. Tam yetecek kadar. Evet. Tıt tıt. Ya Noel Baba gerçek değilse, ya bizi kandırıyorsa gidip bakmam lazım. Şimdi çok şüpheli. Express senin şüpheli mi? Ya piramit bir Noel Baba'sından gece gece bu yapılır mı? Ya Noel Baba bize saldırırsa? Aman! Nasıl taklit yapsın? Sakalı oynuyor sanki. Da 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 da. Evet, benim canavar olduğumu anladılar. Çünkü ben canavar değilim. Hoy hoy hoy. Noel Baba, sen kötü bir adamsın. Hemen bize gerçek çekte nesin onu söyle. Hay hay hay. Benim sakalım tutmuyor da ondan. Hay hay. Bizi kandırıyorsun. Lütfen bana sandırma. Gel buraya. Sen deli misin piramit? Şapşal şapşal işler çevirmeyi bırak. Şimdi ben gidiyorum. Hay hay hay. Bu niye gitmiyor ama neyse. That's that's that. İçimde kötü bir his var. O kötü bir his açlıktandır. Ne saçmalıyorsun sen de? He, gecenin bir yarısı kalkarsan aç olursun. Hadi uyuyalım. Lan bunlar, bunlar dış mı? Saçma saçma işler çeviriyorlar. Neyse bakalım. Vey vey vey. Ne diyorsun anlamıyorum dış. Ey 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 ey. Ey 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 ey. Ey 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 ey. Ey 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 ey. Oğlum sen dış mısın? Bir bakalım ne yaptı? Ne demeye çalışıyorsun? Ye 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 ye. He, oradan mı geçelim? Ve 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 ve. He, trenmiş. Ey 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 ey. Tamam, sakin ol. Nereye gideceğiz? Ey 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 ey. Ayvaya mı gideceğiz? Evet. Aa, evet evet dedi. Çok komikmiş bu. Evet, evet. Ah, sabah oldu. Bunlar ne yapıyor böyle burada? Ey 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 ey. Yahu iki saattir bana bir şey çalışıyor. Anlayamıyorum. Hoppa. Eh, eh, üstünden kalk şunun. Noel Baba iyi misin? İyiyim de tavşan. Ben tavşan değilim. Suna sana. E, tavşana benziyorsun. Benim skin değiştirebildiğimi unutuyorsun. Arkadaşlar durun bir saniye. Daha önemli bir sorunumuz var. Kung Fu Panda geliyor. Ha, hi, hi, ha, hı, ha. Siz ne yapıyorsunuz şehrimde zavallılar? Ne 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 biz zavallı biz. İtiraz ediyorum, biz zavallı değiliz. Hayır, zavallısınız. Nasıl yani? Chocho Sanders gelmek üzere. Ne? Chocho Sanders mı? Ne? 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 İşte ekran dörde bölündü. Hadi. Ah. Niye dörde bölüyorsunuz ekranı? Chocho Sanders geliyor işte. Ne? Dat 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 dat. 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 Dat dat dat. Dat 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 dat. Dat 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 birthday. Dat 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 birthday. Dat dat birthday. Wish you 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 birthday. Bici bici just pay. Bici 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 birthday.